Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Kazan Maç TV ile ortak paylaşım yapıyoruz. Açıklama kısmında iki kanalın da linki var. İki kanala da abone olup beğeni atalım. Yakında iki kanalda da farklı tahminler başlayacak. Bu nedenle de arkadaşlar iki kanalda beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, dün yine 5 maçla olasılık kombinasyon sistemiyle kazanç sağladık. Çok fazla olmasa da en azından boş geçmedik arkadaşlar. Şimdi olasılık kombinasyon sistemini kısaca yine de anlatayım yeni gelenler için, bilmeyenler için ve ekranda yazılanları da arkadaşlar es geçmeyin. Kazanç sistemlerini anlamanız için söylediklerimi birebir uygulayın ve her zaman için söylediğim gibi oynayın arkadaşlar ki kazanç sistemlerini anlayın. Videoları da izleyerek her zaman için ve karşılıklı olarak hem sizin anlamanız hem de burada anlatım boşuna yapmamış olurum arkadaşlar. Siz de genel olarak videoları izlerseniz kazanç sistemlerini anlarsınız. Kazanç sistemlerinde bazı sistemde mesela olası kombinasyonda bütün maçların gelmesine gerek yok. Onun dışında zaten biliyorsunuz ki canlı olarak öneri yapıyorum size kasa kontrol yöntemiyle. Gayet dün canlı olarak da 7 tanesi biliyorsunuz ki kazanç sağladı. Canlı çok önemli. Her zaman bunu söylüyorum arkadaşlar. Bu çok değerli. Ekstra olarak da canlı olarak da yani ufak ufak da ekstra olarak oynayabilirsiniz. Bir arkadaşımız yine yorum atmış. Demiş ki işte 12 kupon yerine hocam 6 kupon çıkarsam olur mu? Arkadaşlar şimdi olasılık kombinasyon sisteminde üçlüde 12, dörtlüde de 13 kupon çıkıyor normalde. Tabii ki siz bunu 6 kupon çıkarabilirsiniz. İsterseniz dörtlü yapmazsınız. 12 12 24 tane farklı kupon çıkarabilirsiniz 8 tane maçtan. Yalnız şunu da söylüyorum. 6 tane kupon çıkarırken ama o ikileri tamamını birbiriyle eşitleyin. Yani ikileri kullanın. Yani bu şekilde de daha fazla maç sayısı fazla olduğu için 8 tane olduğu için birbiriyle eşit yaptığınız sürece, her ikiyi kullandığınız sürece illaki kazanç sağlayacaktır. Amaç da zaten olasılık kombinasyon sisteminin belli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geldiği için kuponlar o şekilde denk gelir, en azından tutan veya tutmayan arkadaşlar kazanç sağlar, en azından hepsi başarısız olmuş olmaz. Özelliği zaten bu sistemin bu.
Şimdi arkadaşlar olası kombinasyon sistemi toplamda 8 tane tahminle ve 12 arası tahminle yapılıyor. İsterseniz tek çift yöntemiyle yapabilirsiniz. Tabii ki 1, 3, 5, 7 aynı şekilde tek olarak 2, 4, 6, 8'i çift olarak 2, 2 kullanarak bir tane farklı yaparak üçlü kombinasyon yapabilirsiniz. İki tane seçtiniz, kaldırdınız, bir tane farklı seçiyorsunuz. O ikiyi tekrar kaldırıp tekrar bir farklı. Bu şekilde devam ediyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar maçı sıralayın 1'den 8'e kadar. Birinci ile 8.'yi seçin. Atıyorum 7'yi seçin, 2'yi seçin. Bu şekilde de içe doğru kombine yaparak üçlü kombinasyon, dörtlü kombinasyonu yapabilirsiniz. Bu da farklı bir seçimdir arkadaşlar. Hepsi aynı değerde. Bugün en az 7 veya 8'in gelmesini düşünüyorum maçlardan. Şimdi toplamda 8 tane tahmin var. İsteyen de arkadaşlar kasası olan da varsa misli oynayabilir. Sistem 7-8. Misli oynarsa da eğer 7 tanesi gelirse de 7 tanesinin misli değeri kazanmış olur misli olarak arkadaşlar. Şimdi ekranda zaten tahminleri görüyorsunuz. Hemen tahminleri size de aktarıyorum. Olası kombinasyon bugünkü maçlarımız arkadaşlar ilk maç 2.5 alt, ikinci maç 2.5 üst, üçüncü maç 2.5 üst, dördüncü maç 2.5 üst, beşinci maç 2.5 üst, altıncı maç pardon, beşinci maç karşılıklı gol yok arkadaşlar. Tekrardan ben okuyayım yanlışlık olmasın. İlk maç arkadaşlar 2.5 alt, ikinci maç 2.5 üst, üçüncü maç 2.5 üst, dördüncü maç 2.5 üst, beşinci maç karşılıklı gol yok. Altıncı maç 2.5 alt, yedinci maç 2.5 üst, son maç 2.5 alt şeklinde toplamda 8 tane tahmin var arkadaşlar. Birbiriyle kombine edebilirsiniz. Sizlere zaten nasıl yapacağınızla alakalı bilgilendirdim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şu anda dün kontrol ettim. Toplamda olası kombinasyonda daha bir ay bile olmadı. 3.442.000 lira genel kazanç olmuş arkadaşlar. Şimdi her zaman söylüyorum arkadaşlar, bir düzen oluşması için hiçbir şekilde şeye kanmayın. Yani aldanmayın. Mesela bir gün kazanç olmaz, iki gün kazanç olmaz, üçüncü gün kazanç olmaz. Arkadaşlar bunların bir önemi yok. Bunu tekrardan söylüyorum. Önemli olan yüksek ve düzenli kazançtır. Yani sizler haftalık, 15 günlük ve bir aylık, genel olarak bir aylık kazancınıza bakacaksınız. Günlük olarak kayıp ya da kazanç olsun hiç fark etmez. Önemli olan aylık net olarak kazançtır.
Şu anda bir ay olmasa bile şu anda biliyorsunuz ki sadece 6 tane olası kombinasyon başarısız oldu. 13 tane olası kombinasyon kazandı ve şu anda işte 3 milyon 400'ü kazanç geçti. Şimdi her zaman için de bunu söylüyorum arkadaşlar. Düzenli oynadığınız sürece yani aylık belirli bir kazanç olmuş olur ve bütçeniz de zaten ister 1000 TL'den oynayın, ister 100 TL'den oynayın. Bu tamamen size bağlı. Kazanç sağladıkça arttırırsın. Bunun bir önemi yok. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki kazanç sistemlerinde her zaman söylüyorum önemli olan yüksek kazançtır. Dün de yine aynı şekilde bahsetmiştim çeviri sisteminden. 105 bin lira çeviri zaten bitmişti. Onu bahsetmiştim zaten. Aynı şekilde 800 kazanç olmuştu. Aynı şekilde 210 bin TL'de arkadaşlar şu anda 2 milyon 400 civarı kazanç oldu. Bitirdik onu da 7 gün tamamlandı. Çeviri sistemi nedir arkadaşlar? Çeviri sistemi özellikle çılgın oranın canlı bahisleriyle yapılıyor. Yüksek oranlı. Katılım olarak da 105 bin kasa 50 bin lira çeviri ücreti var. Aynı şekilde 210 bin kasada 100 bin lira çeviri ücreti şeklinde iki çeşit sistem var arkadaşlar. Bunları ortalama günlük işte 15 bin TL'den bir haftalık veya 30 bin TL'den bir haftalık oynanıyor. Ona göre de zaten o an kazanç sağladığını da aynı anda toplu olarak herkes aynı anda gönderim yapılıyor. Kazanç sistemlerinde zaten çılgın oranı zaten biliyorsunuz. Çılgın oranda şu anda ortalama bir haftadır işte 8 gün oldu. Sadece bir kupon geldi. Onun dışında da çılgın oran seviye 1'de de şu anda 8-9 oldu pardon. 9. kupon kazandı. Yani şunu da söylemek istiyorum. Belli olmuyor arkadaşlar. Sabır işi çılgın oran, her zaman söylüyorum. Ve geldiğinde de inanılmaz büyük kazançlar sağlıyor. Bugün olmaz, yarın olur ama yüksek kazanç sağlamış olursunuz. Ömrünüzün sonuna kadar oynasanız o şekilde denk getiremezsiniz arkadaşlar. Biz burada her zaman biliyorsunuz ki kazanç sistemlerini kazandırdık. Bugün olmadı, yarın yani kazanmayan olmamıştır. Zaten şu anda her zaman bahsettiğim gibi şu anda mesela sadece daha önceden de bahsetmiştim. Bir kişi var. Ona da sözümüz var. 5 milyon 10 milyon en az, çok pardon, kazanç sağlamasını istiyoruz çılgın orandan. Tekrardan başlayacak. Tekrardan başladığında da aynı şekilde kazanç sağlamış olacak İnşallah.
Zaten kazanç sistemlerinde çılgın oranda zaten biliyorsunuz ki çılgın oran farklı bir sistem. Yüksek oranlı küçük 10 TL ile 100 TL arası kupon oynuyorsunuz. Şeyi de kaldırdım, sayıyı da kaldırdım artık. Ne kadar çıkarsa hepsini atıyorum arkadaşlar. Bu da işte 10 TL 100 TL arası istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Ertesi gün bakıyorsunuz tutmuş kazanmış, çekiyorsunuz. Yine aynı şekilde gece tahminler otomatik atıldığı için aynı şekilde yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar üyelikle alakalı biliyorsunuz ki kare tahminimiz var. Kare tahminimiz kasa kontrol yöntemiyle günlük tek maç. İster günlük katlamalı oynayabilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar aynı şekilde günlük kazanç içinde oynayabilirsiniz. Aynı şekilde devam eder. Kare tahmininde haftalık arkadaşlar 4000 TL. Onun dışında katlama üyeliği var biliyorsunuz. 2 veya 3 seçim oluyor. Onu da oynuyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde biliyorsunuz ki kasa kontrollü canlı olarak da oynayabiliyorsunuz. Onun dışında günlük olarak kazanç için oynayabilirsiniz ve katlama olarak aynı günü ertesi günü kazancını, yani bir gün kazandınız ertesi güne basarak da 2 gün katlamalı oynayabilirsiniz. Katlama üyeliğin fiyatı arkadaşlar haftalık 10.000 TL, seviye 2'dir. Seviye 2'nin zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar MSV yüksek oran ayrı olarak seçimleri var. Şu anda onun dışında olası kombinasyon kazanç sistemimiz var. Onu biraz evvel zaten bahsettim. Sizlere de burada her gün şu anda paylaşım yapıyorum olasılık kombinasyonla alakalı. Olasılık kombinasyon sistemi de arkadaşlar haftalık 15.000 TL. Onda da otomatik olarak aynı şekilde 12 tane hazır kupon gönderiliyor size. Sadece tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ondan sonra kapatıyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Aynı şekilde çılgın oran. Çılgın orandan seviye 2'de arkadaşlar haftalık 25.000 TL. Onda da aynı şekilde kuponlar 10 TL ile 100 TL arası küçük oynuyorsunuz. Topluluk bölümünden kazançlara bakabilirsiniz. Çok ciddi kazançlar oluyor onda da biliyorsunuz ki. Onda da aynı şekilde arkadaşlar kural çok basit. Oynuyorsunuz günlük, kazanç olsun kayıp olsun hiçbir şekilde bakmıyorsunuz, oynamıyorsunuz. Bir daha siteye bile girmiyorsunuz. İşinize gücünüze hayatınıza bakıyorsunuz arkadaşlar. Kazanç sistemleri bu şekilde. Nasıl bir hani daha önceden bahsetmiştim. Bazı arkadaşlar Bitcoin'den bahsediyor. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'e parayı yatırıyorsunuz. Daha sonra Bitcoin'e giriyor musunuz? Yani Bitcoin'le alakalı bir işlem yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Ne işte uzun süre kazanç gelecek. Bekliyorsunuz. Olursa olacak. Şimdi şunu söylemek istiyorum tekrar. Arkadaşlar Bitcoin'in 500 katı, 1000 katı, 100.000 katı burada çılgın oranla kazanç sağladık.
Ve şunu söylüyorum her zaman. Kazanç sistemleri bir yatırım aracıdır. Bitcoin çok farklı bir şeydir. Şimdi Bitcoin'den tavsiye yaptık. 1.500 oldu biliyorsunuz ki 550 katı oldu. Bir coin'den bahsetmiştim daha önce biliyorsunuz ki. 550 katı oldu. İşte hocam nereden bildiğinizi bilmem ne, herkes işte yazdı durdu. Şimdi arkadaşlar hiçbir anlamı yok 550. İsterse atıyorum 100.000 katı olsun. Yine bir önemi yok. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar burada yani çılgın oranda zaten bunları her zaman sağlıyoruz. En az yani şu anda 14 günde şu anda en fazla başarısız yani bir haftalık dönemde gelmeyen olmuştu biliyorsunuz çılgın oran. En son 14 gün ve 22 günde gelmediği oldu. 22 günde 8 milyon küsür kazanç olmuştu biliyorsunuz ki 8 milyon 400 gelmediği dönemde en son. Ondan önceki de arkadaşlar 14 gün gelmemişti. Onda da 6 milyon küsür kazanç olmuştu biliyorsunuz çılgın oranda. Yani o yüzden onları hani öyle büyük paraları gidip yatırıp yapacağına küçük paralarla yani zaten kazanç sistemlerini ve ciddi kazanç sağlamak için her zaman söylüyorum önemli olan yüksek kazanç. Onu da burada zaten her zaman kazanıyoruz arkadaşlar. Yeter ki dediğim gibi haftalık, 15 günlük, bir aylık yeter ki sistemi devam ettirin. Bir ay en azından sisteme dahil olun. Her zaman söylüyorum ilk hafta normal şekilde tahminler devam eder. İkinci haftanız her zaman daha iyi olur, daha güzel sonuçlanır. Çünkü arkadaşlar daha önceden de bahsettiğim gibi ilk haftalık üyeliklerde genelinde kazanç sağlayan ben göremedim yani ikinci hafta üye olduğunu. Hep öyle oldu. Nedenini açık bir şekilde söylüyorum. Kazanç sağlayan gidiyor arkadaşlar. Çılgın oranda da aynı şekilde. Bu nedenle bazı bunlara bazı gerçeklik getirdik. Bununla alakalı da artık zaten açık açık artık hiçbir şekilde söylüyorum. Hiçbir şekilde artık çekinmeden. Yani neyse o, onun dışında zaten söylenecek başka bir şey yok. Artık kendisi bilir. Demek ki o kadar hayatı boyunca para görmemiş ki arkasını dönüp gidiyor. Hani zaten karşı tarafın bir ödemesi yok. Ödemesi olup kaçsa ayrı bir şey ama sistemi devam ettirmesi için, kendisi için, ailesi için, sevdikleri için yani ne kadar yaşayacağını dünyada hiç kimse bilemez ve ne zaman ne kadar para lazım olacağını da bilemez ve paranızın ne olacağını da 5 dakika sonrasını da bilemezsiniz. Bu nedenle de ben her zaman söylüyorum, her zaman istikrarlı bir kazanç, bir gelir olacak arkadaşlar. Sonuç itibariyle kazanç sistemlerine tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, işinize gücünüze bakıyorsunuz. Onun dışında bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Üyelik için oradan ulaşabilirsiniz. Lütfen arkadaşlar o an karar verdiyseniz o an yazın. Yani o an üye olacaksanız yazın arkadaşlar. Üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapın. O an bilgilendirme yapılıyor ve aynı gün tahminler sizlere atılıyor. Ondan sonraki tahminler de gece otomatik olarak herkese aynı anda gönderim yapılıyor. Lütfen üyelik dışı rahatsız etmeyin arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.